Ey insanlar! Fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı meyvedar yapmak ister misiniz?
İster miyiz? Tekrar oku.
Şu mesele münasebetiyle deriz. Ey insanlar! Fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz?
İster miyiz? İsteriz. Evet.
Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, baki hakikinin yoluna sarf ediniz.
Baki hakikinin yoluna sarf ediniz. Şimdi siz ta bilmem nereden, herhalde 30-40 kilometre var değil mi geldiğiniz yer? Daha mı fazla?
50.
Hı?
50.
50 kilometre. 50 kilometre buraya yolu geldiniz, bir sohbet dinleyeceksiniz. Kur'an'dan ayetlerin manasını anlamaya çalışacaksınız. Buraya gelmeseydiniz ne yapacaktınız? <laughs> Yani şu cemaatin hepsi, her biri tek tek fert buraya gelmeseydi ne yapacaktı yani? Ya evde oturup çay kahve içecekti, ya bilmem haber dinleyecekti, ya bilmem ne yapacaktı. Fani, geçici, lüzumsuz, kararsız şeylerle meşgul olacaktı. Ama bu zamanını ta oradan buraya bir aşk, bir muhabbet, bir gaye uğrunda sarf etmekle baki hakiki uğrunda sarf edildi bu zaman. Boşa mı gider? Boşa gitmez. Boşa gitmez. İhlasa bağlı olarak bizim Allah rahmet etsin Abdülkadir Çermiki çok hoş bir adam öyle. Türkçenin edebiyat kaydalarını çok fazla şey yapmıyordu. Arapça, Kürtçe şey yapıyordu. Şimdi böyle dört şey arabayla hizmet edenlere ha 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 diyordu. Herkes iki ayakla hizmet ediyor. Bu adam dört ayakla hizmet ediyor. <laughs> Sözün nereye gittiğini fark etmiyor. Dört ayakla hizmet ediyor. Şimdi onun dediği gibi ha ha ha. Yani ta oradan buraya bu kadar bahçeler, kaşhaneler, sefahat yerleri, oralar, buralar hepsini tepele gel burada bir ayat-ı ilahiyeyi tefekküre çalış. Çok karlı bir iş. Çok karlı bir iş. Ebedi belki dakikası ihlasa bağlı olarak bir gün, bir gece, belki seneler hükmünde bakiye mazhar oluyor. Baki yolunda sarf etmek.
Baki yolunda sarf etmek. Tekrar o kısmı oku. İster misiniz oku bakalım.
Şu mesele münasebetiyle deriz. Ey insanlar!
Evet.
Fani, kısa,
Fani, kısa, evet.
faydasız ömrünüzü
Faydasız ömrünüzü ne yapın? Evet.
baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz?
İsteriz. İsteriz.
Madem
Canı ciğerden mi isteriz, bağırarak mı istiyoruz? Canı ciğerden. İsteriz. Bundan daha karlı ne var arkadaşlar ya? Bundan daha karlı ne var? Boşa gidecek şeyi doluya çeviriyorsun. <laughs> Öyle değil mi? Bundan daha karlı ne var? Evet. İsteriz.
istemek insaniyetin iktizasıdır. Baki hakikinin yoluna sarf ediniz.
Kim miras meselesini halletmek için ta oradan buraya geldi? İçinizde biri var mı öyle? Alacağını vereceğini tahsil için gelen var mı? Filanca adamla kozunu paylaşmak için gelen var mı? Geldiği zaman şu kadar kar edeceğimi düşünen adam var mı içinizde? Maddi para itibariyle. Yok. Bunların hiçbiri yok. Yalnız ve yalnız inandığı Rabbisinin hatırı için, rızası için, onun memnuniyetini, rızasını kazanmak için. İşte baki hakikinin yoluna sarf etme budur. Baki hakikinin yoluna sarf etme budur. Bu şeyde Ahmet Siyahi diye bir zat varmış. Ahmet Siyahi herhalde. Kastamonu'dan. Bir gün bazı arkadaş gençler toplanmışlar. Demişler onun bahçesinde çok güzel tut ağacı var. Hem gidek kendisini ziyaret edek, duasını alak, hem de biraz tut yiyek gelek. Gitmişler. Ahmet Siyahi Efendi kapıyı açmış. Buyurun demiş, gelin. Efendim ziyaretinize geldik demişler. Demiş çıkın dışarı. Niyetinizi tasih edin demiş. Ya buraya tut yemeye gelin ya beni ziyarete gelin. Ya tut yemeye gelin ya beni ziyarete gelin demiş. Böyle hem tut yeme hem ziyaret hoş olmuyor <laughs> demiş. Evet, buraya elhamdülillah ki Bursa burada tut yönünden, Bursa buradan daha zengin yani. O kadar bahçeleri var ki yani burada tutmut da yok yani. Onları doyuracak kadar tutmut da yok. Buraya biz Ahmet Siyahi Efendi'nin ziyaretine Allah rızası için, Allah rızasını kazanmak için geldik. Allah'ın yolunda sarf etmek bu işte. Tutla ziyareti birbirine karıştırmamak lazım. Bu çok mühim. Ya tut yemeğe gelin. Ben o hususu daha başka bilfiil görerek söylemiştim. Çok söylemişim. Tekrar söylüyorum. Bir arkadaşımızın Karabük'te ticaret işi var. Tüccar. İstanbul'da ticaret işi var. Aynı zamanda İstanbul'a kitaplar gidecek. Risale-i Nur kitapları gidecek. Bu bahsettiğim 60, 61, 62 şiddetli zamanlar. O arkadaş gidiyor İstanbul'a. Karabük'ten İstanbul'a 6 saat yol. Gidiyor, ticaretini yapıyor, alışını yapıyor, verişini yapıyor. Geliyor Karabük'e. Ondan sonra Risale-i Nur kitaplarını alıp götürüyor, hizmet olarak veriyor, geri dönüyor. Yani hem tut hem ziyaret yapmıyor. Karıştırmıyor. Ben Allah rızası için o eserleri götüreceğim diyor. Hem ticaretimi yapıp hem de onları götürme değil. Evet. Buyur. Demek ki baki hakiki yolunda sarf ediniz. Fani, kısa, değersiz ömrünüzü kıymetli yapmak ister miyiz?
İsteriz.
O halde baki hakiki yolunda sarf edelim. Karışıksız, İçine bir şey karıştırmadan. Dünyayı karıştırmadan, menfaati karıştırmadan. Hem gider o işi yaparım, hem de kitapları götürürüm. Olur, yani sevabını alırsın, şey yaparsın. Ama adamına göre ihlasa, bazılarının ihlasına ağır gelir bu. Bazılarının ihlasına ağır gelir. Biz de onlardan olalım inşallah. Evet.